Açılmadı. Ha, açıldı.
Evet.
Neyse hadi başlayalım ya. Herkese merhaba, ben Sude.
Ben de Bahar.
Ay dişlerim çıkıyor. <laughs> Tekrardan. Herkese merhaba, ben Sude.
Ben de Bahar.
Bugün size Bahar, yani bugün size şunu göstereceğiz. Donut topuz yapacağız. Bahar, Bahar bana yapacak. Hadi başlayalım.
İlk önce saçları bağlıyoruz.
Bağladık.
İsterseniz yukarıdan yapın, öyle daha güzel oluyor.
Evet.
Ee, gerekli olanlar bu donut.
Evet.
Ama <laughs> eğer yoksa böyle çor- çoraptan da yapabilirsiniz.
Hı donut. Hı donut. Evet, ben yaptım. Ben yaptım. Hı. Evet.
Çoraptan nasıl yapıldığını size göster.
Ben göstereyim. Tabii ki de yani. Niye göstermeyeceğim?
Evde eski veya kullanmadığınız bir çorap varsa
Babamın çorabı ve yırtık. Ee, şimdi aynen ucunu ke ama onu sonra da kesebilirsiniz.
ucunu kesin.
Ben yaparken kesmiştim. Şimdi şöyle kıvırıyoruz. Böyle sonuna doğru. Böyle sıkı kıvırın. Dur, yapamadım. Sonra bir de içten dıştan tekrardan yapın. Böyle. Bir donut tokası elde edersiniz. Ay düşeceğim.
Şimdi biz yapacağız.
Evet, biz yapacağız.
Hangi türlü yapayım?
Hangi türlü yap? Yani istediğini yap ya.
Şey tamam. Şimdi kolay şeyini söyleyeceğim.
Kolay şeyini söyleyecek.
<laughs> Ve saçın çıkmıyor.
Ih, saçım çıkmıyor.
Ve donut tak
Oh, acıttın. Oha!
takıyorsun.
<laughs>
Toka yok mu kanka?
Ma toka var ya.
Getirmedim ama. Ya.
Gözüküyor gözüm.
Düzelteceğim. Oldu mu?
Yok olmadı, oldu.
Bir kez mi yapayım?
İki kez.
Üf, ben yap. Evet.
<laughs> Salak ya.
İlk yapımı biraz malca oldu.
Evet, ben öğretiyorum. Ya <laughs> ne kadar saç fırla.
Saç fırlıyor.
Saç fırlayacak tabii ki.
Sen tut.
Ben tutacağım, sen yap. Yaptın mı?
Tamam.
Evet. Şimdi bunlar ne olacak?
Şimdi bu kalanları da örebilirsiniz de.
Bunlar ne olacak? Aynen örebilirsiniz de.
Bunları etrafına dolacağız.
Evet. Ama ben şu şekilde yapıyorum. Bahar hangi türlü yapacak? Ben ikiye ayırıyorum. Birini buradan geçiriyorum böyle. Birini buradan.
Evet.
Sen hangi türlü yapacaktın?
Ben de öyle.
Hayır. Bütün saçı o tarafa almıştın.
Ben örecektim ilk başta. Tut şurayı.
Örme. Ver.
Örmeyeceğim.
Ah, annem uyandı.
Olmuyor. Çok fazla saç kalmış. Gerisini sen yap.
Ya üf. Gerisini ben yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tanesini buradan doluyoruz. Tahta koyuverir misin?
Al.
Böyle. Tel tokayı arkadan. Bunu da buradan. Bu şekilde. Tel toka. Böyle.
Şuralardan fışkıranları da tutturabilirsiniz.
Aynen buralardan fışkırıyor. Aynen fışkıranları aynen tutturabilirsiniz tekrardan. Veya içine sokabilirsiniz şöyle. Evet. Böyle.
Evet, bir yöntem daha var.
Evet çıkıyor.
İsterseniz gösterelim.
Aynen. Aynen gösterelim.
Evet, gösteriyoruz zaten.
Niye göstermeyeceğiz? Hadi gösterelim.
Göster.
Evet. Bahar hazırlanıyor.
Gene sıktır.
Bekle. Saçımı saçımı sıktırıyorum.
Ver. Şimdi saçı gene bağlıyoruz. Tabii ki.
Bağladık zaten.
<laughs> Kanka nereye geliyorsun?
Çekme saçımı filan.
Şimdi şöyle ucuna takılı. Bunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Bunu izlemiştim sadece.
Evet.
Şu nasıldı ya? Dur bir dakika.
Ben bunu yapamıyorum. Benim her yerden saçım fışkırıyor onu yapınca.
Şöyle. Böyle.
Böyle şöyle.
Süper. Süper yapıyorum ya şu an.
Ben yapayım mı?
Yap.
Ver. Şimdiki saçınızı bağladınız. Ver şunu. Teşekkür ederim. Saçınızı bağladınız. Şöyle bir kez geçiriyorsunuz.
Hayır ya. Öyle değil.
Hayır böyle. Ben böyle yapıyorum. Sonra bunu böyle lastikle geç.
Ya bu değil ya. Benim değil. Şimdi bakın.
<laughs>
Bir dakika.
Evet.
O kadar çok saçı var ki.
Ve benim sarı saçlarım var.
Şimdi bunu ucuna görüyorsunuz, evet.
Görmüyorlar. Ya bu ne ya? Koltuk hep uf olmuş.
Şimdi böyle saçları için bunu kıvırarak devam ediyoruz.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım acaba? Ben ne yaptım?
Kıvırarak. Kıvır kıvır. Olmuyor, evet. Bu kadar yeter bizden.
Evet olmuyor. Biz onu yapamıyoruz. Siz onu başka... Ay siz onu...
Sebebinden izleyebilirsiniz.
Aynen sebebi bir aşağıya linkini koyarız belki.
Hayır, koyamayız.
Açıkla. Açıklama bölümüne koyarız.
Ben koyamam. <laughs> Ben yükleyeceğim.
Hayır şimdi yükleyeceğiz.
Tamam.
Tamam. Ya. Oha. <laughs> Evet izlediğiniz için. Oha şu anda onun tokası topuzu yok. Tokası nereden çıktı? Neyse gel. <laughs> İzlediğiniz için
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
öptük.